Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Şimdi fazla vaktim yok, o yüzden hemen şu arabayı tamir edip tamir edeceğim. Ama başka neresi kaldı? Tampon mu kaldı? Ama eksik parçası var mı? Ee, hemen şuna bakalım. Dükkan. Ben bir şey bir şey bir şey. Tampon, tampon tamam. Motor tamam. Pencere. Ön cam eksik. Ayna. Ampul olması da lazım. Araba parçaları. Hah, aynen araba ampulü. Bunlar yok. Arka tamam. Şimdi ne kaldı? Ön cam, sol ayna. Bizim şu an eksik sol ayna. Neyse bir gelsin parça. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin ama Bakalım. Bebişim. Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Valla ben de şu oyun sardı biliyor musun? Yanlışlıkla aldım. Farklı bir oyun alacaktım. Bunu almışım. İstek listesine eklemişim, öyle kalmış, tamam mı? Ben de aldım. İndirmedi. Anasını sardı oynuyor. Kaç tane falan oynuyor. Bunu bitirip başka oyuna geçmem lazım. Ama bırakamıyorum da. Kaçak işler yapıyoruz kanka. Sağ arka cam, sol arka cam, bir de sol ayna lazım. Şu arabayı tamir edeyim. Tamam mı? Hemen gerisine geçelim sonra. Adını. Hasar aldık mı lan? Aldık ya. Neyse tamam. Bir dakika. Ne lazım lan bu araba, hatırlıyor musun? Aa, parça yok. Bir dakika bekle kanka. Kanka araba arabayı tamir ediyorsun. Satıyorsun, tamam mı? Kaçak işler var. Hile hurda işler var. Mesela bak şimdi bir dakika. Sonra bakacağım. Bir saniye bekle kanka, anlatacağım tekrar. Bizim ne eksikti? Bunu aldık. Ayna mı eksikti? Mesela bak bu arabayı aldım, tamam mı? Kaç almışım bu arabayı? yirmi sekiz yirmi dört bin almışım. Şu an otuz iki bin lira. Hepsini yaparsam tamam mı? Bitiyor.
Böyle garip bir oyun, eğlenceli ama. Basit gözüküyor. Mesela bak. Bir dakika. İki araba var. Mesela boş yerde mesela bu araba hurda. Hurda falan beleş alıyorsun, yapabiliyorsun böyle. Bazen mesela şey oluyor. Mesela bak şimdi sallayayım, mesela göstereyim bir tane. Mesela bak. Böyle bir tane. Mesela bu araba şey kanka. Ee, kaçak tamam mı? Çalıntı. Polise karşı geçmiş olsun. Ceza kesiyor. Ama ben hiç yakalanmadım. Plaka değişebiliyorsun. Plaka falan alıyorsun. Para verip. Mesela bu da öyle. Anladın mı? Böyle böyle gelişmeye çalışıyorum. Ben de şimdi bayağı ilerledim. Oyunda sardı biliyor musun? Üç gün, kaç gün olmuyor alalı ama sardı yani, bayağı ilerledim. Şey hoşuma gidiyor. Mesela arabaya çarptı ya mesela soldan. Sol ayna falan kırılıyor. Şey oluyor böyle garip garip şeyler, eğlenceli. Farklı bir oyun. Bak mesela hızlı gidiyorsun, kapı koptu. Anladın. He. Bak burada arabanın durumu var, tamam mı? Bak şimdi bunun hepsi tamam. Bunlar hasarlı, ondan sıkıntı yok. Mesela diyor ki eksik olmayan bütün parça tamir et. E, tamam mı? Tamam. Bunu yapacağız şimdi. Bu, bu eksik de para olarak geliyor. E, yeniden boya falan. Temizle. Tamam bak şimdi mesela. En güzeli bu arabayı boyamak. Daha baş artıyor. Ya burada mesela başta var kanka. Böyle çok uğraşmak istiyorsan. Mesela bak şimdi şöyle göstereyim sana. Görüyor musun? Bu hızlı hızlı yapıyor falan işte böyle. Mesela arabayı buradan boyuyorsun. Araba boyama çok güzel bu arada. Çok hoşuma gidiyor benim. Mesela senin rengini yapıyor kanka mesela. Işık altında sana göstereyim. İster böyle boyayabiliyorsun. İstersen böyle mesela komple arabayı boyayabiliyorsun. Teker teker sen uğraşmana gerek yok. Yani işin uzunsa. Ya mesela bu araba bitti kanka. Ne kalmış? Tamiri kalmış büyük ihtimalle. Motor sıkıntılıymış. Tamam. Gövde biraz sıkıntılı.
Ha, ayna kalmış. Bak, boya boya boya. Tamam bak mesela şimdi hepsi oldu, gördün mü? Mesela bir dakika. Dükkan, dükkanı pardon. Arabayı sat. yüzde yüz. Tamam, yirmi dört bin almışım kanka, tamam mı? sekiz yüze. Araba şu an kırk beş kırk dört bin satabiliyor. Bunu elli bin yazabiliriz mesela. Bakayım gidiyor mu? Ha, elli bin yazdık. elli beş bin yazabilir miyiz? elli beş ekmez büyük ihtimalle. Deneyelim. Aynen fazla diyor. elli dört bine gider mi? elli üç bine gider mi? Ha, gerçi iyi para kazanıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün bu kadar da. Allah'a emanet olun. Zaten bugün YouTube'a sekiz tane falan video attım galiba. Bunu ilanında şu an. Bir tane şeyimiz var. Burada arabamız var. Onu yapacağız. Onu yapacağız. Saniye. Ee, bir tane şu salak kadının verdiği görev var. Şunu yapacağız. Bunu da yaparız. Ama bundan fazla para kaldıramayacağız. O yüzden kalsın. Şimdi bu kadar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.